Bağdad'da çıkan Eddifa gazetesinin muharriri İsa Abdülkadir'in Arabî makalesinin tercümesi. Bağdad'da çıkan Eddifa gazetesi Risale-i Nur talebelerinden bahisle diyor ki: Türkiye'deki Nur talebelerinin İhvan-ı Müslimîn Cemiyeti ile alakaları nedir? Ne münasebeti var? Hem farkları nedir? Türkiye'deki Nur talebeleri Mısır'da ve Bilad-ı Arap'ta İhvan-ı Müslimîn namında İttihad-ı İslam'a çalışan cemiyetler gibi müstakil cemiyet midirler ve onlar da onlardan mıdır? Ben de cevap veriyorum ki, Nur talebelerinin ve İhvan-ı Müslimîn Cemiyeti'nin gerçi maksatları hakaiki Kur'aniye ve imaniyeye hizmet ve İttihad-ı İslam dairesinde Müslümanların saadet-i dünyeviye ve uhreviyelerine hizmet etmektir. Fakat Nur talebelerinin beş altı cihetle farkları var. Birinci fark, Nur talebeleri siyasetle iştigal etmez, siyasetten kaçıyorlar. Eğer siyasete mecbur olsalar, siyaseti dine alet yapıyorlar. Ta ki siyaseti dinsizliğe alet edenlere karşı dinin kutsiyetini göstersinler. Siyasi bir cemiyetleri asla mevcut değil. İhvan-ı Müslimîn ise memleket ve vaziyet sebebiyle siyasetle din lehinde iştigal ediyorlar ve siyasi cemiyet de teşkil ediyorlar. İkinci fark, Nurcular üstadlarıyla içtima etmiyorlar ve etmeye de mecbur değiller. Kendilerini üstadlarıyla içtima mecburiyet hissetmiyorlar. Ders almak için beraber bulunmaya lüzum görmüyorlar. Belki koca bir memleket bir dershane hükmünde Risale-i Nur kitapları onların eline geçmekle üstad yerine onlara bir ders verir, her bir risale bir said hükmüne geçer. Hem ellerinden geldiği kadar ücretsiz istinsah ederler. Muhtaçlara mukabelesiz veriyorlar ki yirmi beş sene müddetle el yazmasıyla Anadolu'da neşri bu şekilde olmuştur. Okusunlar ve dinlesinler. Bu suretle büyük bir memleket, büyük bir dershane hükmünde oluyor. İhvan-ı Müslimîn ise umumi merkezlerde mürşit ve reisleriyle görüşmek ve emirler ve dersler almak için ziyaretine giderler. Ve o umumi cemiyetin şubelerinde de o büyük üstadla ve naipleriyle ve vekilleri hükmündeki zatlarla yine görüşürler, ders alırlar, emir alırlar. Hem umumi merkezlerde çıkan ceride ve mecellelerin fiyatını verip alıp onlardan ders alıyorlar. Üçüncü fark, Nur talebeleri aynen âli bir medresenin ve bir üniversite darülfünununun talebeleri gibi ilmi muhabere vasıtasıyla ders alıyorlar. Büyük bir vilayet bir medrese hükmüne geçer. Birbirini görmedikleri, tanımadıkları ve uzak oldukları halde birbirine ders veriyorlar ve beraber ders okuyorlar. Ama İhvan-ı Müslimîn ise memleketleri ve vaziyetleri iktizasıyla mecelleleri ve kitapları çıkarıyorlar, aktar-ı aleme neşrediyorlar, onunla birbirini tanıyıp ders alıyorlar.
Dördüncü fark, Nur talebeleri bu zamanda ve bugün de ekser bilad-ı İslamiye'de intişar etmişler ve çoklukla vardırlar. Bu intişarlarında ayrı ayrı hükümetlerde bulundukları halde hükümetlerden izin almaya muhtaç olmuyorlar ki tecemmü edip toplansınlar ve çalışsınlar. Çünkü meslekleri siyaset ve cemiyet olmadığından hükümetlerden izin almaya kendilerini mecbur bilmiyorlar. Ama İhvan-ı Müslimîn ise vaziyetleri itibariyle siyasete temas etmeye ve cemiyet teşkiline ve şubeler ve merkezler açmaya muhtaç bulunduklarından bulundukları yerlerdeki hükümetten icazet ve ruhsat almaya muhtaçtırlar ve nurcular gibi bilinmiyor değiller ve bu esas üzerine kendilerine umumi merkezleri olan Mısır'da, Suriye'de, Lübnan'da, Filistin'de, Ürdün'de, Sudan'da, Mağrip'te ve Bağdat'ta çok şubeler açmışlar. Beşinci fark, Nur talebeleri içinde çok muhtelif tabakalar var. Yedi sekiz yaşındaki camilerde Kuran okumak için elifbayı ders almakta olan çocuklardan tut, ta seksen doksan yaşındaki ihtiyarlara varıncaya kadar kadın erkek hem bir köylü hammal adamdan tut, ta büyük bir vekile kadar ve bir neferden büyük bir kumandana kadar taifeler nurcularda var. Bütün nurcuların bu çok taifelerinin umumen bütün maksatları Kuran-ı Mecid'in hidayetinden ve hakaik-i imaniye ile nurlanmaktan ibarettir. Bütün çalışmaları ilm-i irfan ve hakaik-i imaniyeyi neşretmektir. Bundan başka bir şeyle iştigal ettikleri bilinmiyor. yirmi sekiz seneden beri dehşetli mahkemeler, dessas ve kıskanç muarızlar bu kutsi hizmetten başka onlarda bir maksat bulamadıkları için onları mahkum edemiyorlar ve dağıtamıyorlar. Ve nurcular müşterileri ve kendilerine taraftarları aramaya kendilerini mecbur bilmiyorlar. Vazifemiz hizmettir, müşterileri aramayız, onlar gelsinler bizi arasınlar, bulsunlar diyorlar. Kemiyete ehemmiyet vermiyorlar, hakiki ihlası taşıyan bir adamı yüz adama tercih ediyorlar. Ama İhvan-ı Müslimîn ise, gerçi onlar da nurcular gibi ulûm-u İslamiye ve marifet-i İslamiye ve hakaik-i imaniyeye temessük etmek için insanları teşvik ve sevk ediyorlar. Fakat vaziyet, memleket ve siyasete temas iktizasıyla ziyadeleşmeye ve kemiyete ehemmiyet veriyorlar, taraftarları arıyorlar. Altıncı fark, hakiki ihlaslı nurcular, menfaat-ı maddiyeye ehemmiyet vermedikleri gibi, bir kısmı azami iktisat ve kanaatla ve fakirül hal olmalarıyla beraber sabır ve insanlardan istigna ile ve hizmet-i Kur'aniye'de hakiki bir ihlas ve fedakârlıkla ve çok kesretli ve şiddetli ehli dalalete karşı mağlup olmamak için ve muhtaçları hakikate ve ihlasa davet etmekte bir şüphe bırakmamak için ve rızâ-i ilahiden başka o hizmet-i kutsiyeyi hiçbir şeye alet etmemek için bir cihette hayat-ı içtimaiye faydelerinden çekiniyorlar.
Ama İhvan-ı Müslimîn ise onlar da hakikaten maksat itibariyle aynı mahiyette oldukları halde mekan ve mevzu ve bazı esbab sebebiyle nur talebeleri gibi dünyayı terk edemiyorlar, azami fedakârlığa kendilerini mecbur bilmiyorlar. İsa Abdülkadir. Bağdad'da çıkan ehemmiyetli siyasi bir ceride olan Eddifa gazetesinin muharriri İsa Abdülkadir diyor ki, Nur talebelerinin mürşidi olan Bediüzzaman Said Nursi hakkında Eddifa gazetesini okuyanlar benden soruyorlar. Türkiye'deki Nur talebelerinden ve üstadları olan Said Nursi'den bize malumat ver diyorlar. Ben de bunlar hakkında kısa bir cevap vereceğim. Çünkü üstadın, Nur'un ve Nur talebelerinin Araplarda hakkı olduğu için Araplar onlardan ciddi bahsetsinler. Zira İslamiyet'in maddi esasiyesi olan Araplar Risale-i Nur'dan ziyadesiyle fayda görmeye başlamışlar. Bu nur talebeleri Risale-i Nur'la hem Türkiye'de hem Bilad-ı Arap'ta komünistliğe karşı muhkem bir set tesis ediyorlar. Risale-i Nur ise öyle geniş bir mikyas ile intişar ediyor ki değil yalnız Türkiye'de ve Bilad-ı İslamiye'de, hatta ecnebilerde de iştiyakla istenilir oluyor ve Nur'un talebelerinin şevklerini hiçbir şey kıramıyor. İşte Nur talebeleriyle Nur risaleleri ve onların bu büyük hizmet-i Kur'aniyeleri demokrat hükümetinin bir büyük hasenesidir ki mübarek alemi İslam'daki hareketi İslamiye bu hükümeti demokrasiyeyi takdir ve tahsinle karşılıyor. Bütün Irak ahali müslimesi ki Arap, Türk, Kürt, İran bu İslami hizmeti ve kutsi mücahedeyi kemali ferah ile karşılıyorlar. Ve Türkiye'deki Türk kardeşlerimiz Garb'ın yanlış tesiratlarına karşı bunlarla mukavemet gösteriyorlar kanaatindedirler. İsa Abdülkadir. Risale-i Nur'un vatana, millete ve İslamiyete büyük hizmetini kabul ve takdir eden Başvekil Adnan Menderes'e üstadın yazdığı bir mektup. Bismihi Sübhane. Ben çok hasta olduğum ve siyasetle alakasız bulunduğum halde Adnan Menderes gibi bir İslam kahramanı ile bir sohbet etmek isterdim. Hal ve vaziyetim görüşmeye müsaade etmediği için o suri konuşmak yerine bu mektup benim bedelime konuşsun diye yazdım. Gayet kısa birkaç esası İslamiyet'in bir kahramanı olan Adnan Menderes gibi dindarlara beyan ediyorum. Birincisi, İslamiyet'in pek çok kanunu esasisinden birisi وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayeti kerimesinin hakikatıdır ki birisinin cinayetiyle başkaları, akraba ve dostları mesul olamaz. Halbuki şimdiki siyaseti hazırada particilik taraftarlığı ile bir caninin yüzünden pek çok masumların zararına rıza gösteriliyor.
Bir caninin cinayeti yüzünden taraftarları veyahut akrabaları dahi şeni gıybetler ve tezyifler edilip bir tek cinayet yüz cinayete çevrildiğinden gayet dehşetli bir kin ve adaveti damarlara dokundurup kin ve garaza ve mukabele-i bilmisile mecbur ediliyor. Bu ise hayat-ı içtimaiyeyi tamamen zir-ü zeber eden bir zehirdir ve hariçteki düşmanların parmak karıştırmalarına tam bir zemin hazırlamaktır. İran ve Mısır'daki hissedilen hadise ve buhranlar bu esastan ileri geldiği anlaşılıyor. Fakat onlar burası gibi değil, bize nispeten pek hafif, yüzde bir nispetindedir. Allah etmesin, bu hal bizde olsa pek dehşetli olur. Bu tehlikeye karşı çare-i yegâne, uhuvvet-i İslamiyeyi ve esas İslamiyet milliyetini o kuvvetin temel taşı yapıp, masumları himaye için canilerin cinayetlerini kendilerine münhasır bırakmak lazımdır. Hem emniyetin ve asayişin temel taşı yine bu kanunu esasiden geliyor. Mesela, bir hanede veya bir gemide bir masum ile on cani bulunsa, hakiki adaletle ve emniyet ve asayiş düstur esasisiyle o masumu kurtarıp tehlikeye atmamak için gemiye ve haneye ilişmemek lazım, ta ki masum çıkıncaya kadar. İşte bu kanun esası Kur'ani hükmünce asayiş ve emniyeti dahiliyeye ilişmek, on cani yüzünden doksan masumu tehlikeye atmak, gazab-ı ilahinin celbine vesile olur. Madem Cenab-ı Hak bu tehlikeli zamanda bir kısım hakiki dindarların başa geçmesine yol açmış, Kur'an-ı Hakîm'in bu kanun-u esasisini kendilerine bir noktayı istinat ve onlara garazkârlık edenlere karşı siper yapmak lazım geldiğini zaman ihtar ediyor. İslamiyet'in ikinci bir kanunu esasisi şu hadis-i şeriftir. Seyyidül kavmi hadimuhum hakikatiyle memuriyet bir hizmetkârlıktır. Bir hakimiyet ve benlik için tahakküm aleti değil. Bu zamanda terbiye-i İslamiyenin noksaniyetiyle ve ubudiyetin zafiyetiyle benlik, enaniyet kuvvet bulmuş. Memuriyeti hizmetkârlıktan çıkarıp bir hakimiyet ve müstebidane bir mertebe tarzına getirdiğinden abdestsiz, kıblesiz namaz kılmak gibi adalet adalet olmaz, esası ile de bozulur. Ve hukuk-u ibad da zir-ü zeber olur. Hukuk-u ibad, hukukullah hükmüne geçemiyor ki hak olabilsin. Belki nefsani haksızlıklara vesile olur. Şimdi Adnan Menderes gibi İslamiyet'in ve dinin icaplarını yerine getireceğiz diyene ve mezkür iki kanun-u esasiye karşı muhalefet edip tam zıttına olarak iki dehşetli cereyan gayet büyük rüşvet ile halkları aldatmak ve ecnebilerin müdahalesine yol açmak vaziyetinde hücum etmek ihtimali kuvvetlidir.
Birisi, birinci kanun-ı esasiye muhalif olarak bir cani yüzünden kırk masumu kesmiş, bir köyü de yakmış. Bu derecede bir istibdad-ı mutlak, her nefsin zevkine geçecek memuriyete bir hakimiyet suretinde rüşvet vererek dindar hürriyetperverlere hücum ediliyor. İkinci hücum da İslamiyet milliyeti kutsiyesini bırakıp evvelkisi gibi bir cani yüzünden yüz masumun hakkını çiğneyebilen, zahiren bir milliyetçilik ve hakikatte ırkçılık damarıyla hem hürriyetperver dindar demokratlara, hem bütün bu vatandaki yüzde yetmişi sair unsurlardan bulunan, hem hükümet aleyhine, hem biçare Türkler aleyhine, hem demokratın takip ettiği siyaset aleyhine çalışarak ve serseri ve enaniyetli nefislere gayet zevkli bir rüşvet olarak bir ırkçılık kardeşliği veriyor. O zevkli kardeşliğin içinde, o zevkli faydeden bin defa daha ziyade hakiki kardeşleri düşmanlığa çevirmek gibi acip tehlikeyi o sarhoşluğu ile hissedemiyor. Mesela İslamiyet milliyetiyle dört yüz milyon hakiki kardeşin her gün Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat duayı umumisiyle manevi yardım görmek yerine ırkçılık dört yüz milyon mübarek kardeşleri dört yüz serseriye ve laubalilere yalnız dünyevi ve pek cüz'i bir menfaati için terk ettiriyor. Bu tehlike hem bu vatana, hem hükümete, hem de dindar demokratlara ve Türklere büyük bir tehlikedir ve öyle yapanlar da hakiki Türk değillerdir. Necip Türkler böyle hatadan çekinirler. Bu iki taife her şeyden istifadeye çalışıp dindar demokratları devirmeye çalıştıkları ve çalıştırıldıkları meydandaki asar ile tahakkuk ediyor. Bu acip tahribata ve bu iki kuvvetli muarızlara karşı kırk sahabe ile dünyanın kırk devletine karşı meydan-ı muarazaya çıkan ve galebe eden ve bin dört yüz sene zarfında ve her asırda üç yüz dört yüz milyon şakirdi bulunan hakikat-ı Kur'aniyenin sarsılmaz kuvvetine dayanmak ve onun içindeki dünyevi ve uhrevi saadet-i ebediyenin zevklerine o cazibedar hakikatla beraber noktayı istinat yapmak, o mezkûr muarızlarınıza ve hem dahil ve hariçteki düşmanlarınıza karşı en lazım ve elzem ve zaruri bir çare-i yeganedir. Yoksa o insafsız dahili ve harici düşmanlarınız sizin bir cinayetinizi binler yapıp ve eskilerin de cinayetlerini ilave ederek başkalarının başına yükledikleri gibi size de yükleyecekler, hem size, hem vatana, hem millete telafi edilmeyecek bir tehlike olur. Cenab-ı Hak sizleri İslamiyet lehindeki hizmetlerinizde muvaffak ve mezkûr tehlikelerden muhafaza eylesin diye ben ve Nurcu kardeşlerimiz yapacağınız hizmete ve mezkûr hakikati kabul etmenize mukabil dua etmeye karar vereceğiz.
Üçüncüsü, İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyeye dair bir kanun esasisi dahi bu hadisi şerifin el mu'minu lil mu'mini kel bünyanil mersusi yeşuddu ba'duhu ba'dan hakikatıdır. Yani hariçteki düşmanların tecavüzlerine karşı dahildeki adaveti unutmak ve tam tesanüt etmektir. Hatta en bedevi taifeler dahi bu kanun-u esasinin menfaatini anlamışlar ki hariçte bir düşman çıktığı vakit o taife birbirinin babasını, kardeşini öldürdükleri halde o dahildeki düşmanlığı unutup hariçteki düşman defoluncaya kadar tesanüt ettikleri halde binler teessüflerle deriz ki benlikten, hotfüruşluktan, gururdan ve gaddar siyasetten gelen dahildeki tarafkirane fikriyle kendi tarafına şeytan yardım etse rahmet okutacak, muhalifine melek yardım etse lanet edecek gibi hadisatlar görünüyor. Hatta bir salih alim fikri siyasisine muhalif bir büyük salih alimi tekfir derecesinde gıybet ettiği ve İslamiyet aleyhinde bir zındığı onun fikrine uygun ve taraftar olduğu için hararetle sena ettiğini gördüm ve şeytandan kaçar gibi otuz beş seneden beri siyaseti terk ettim. Hem şimdi birisi hem Ramazan-ı Şerif'e hem şeair-i İslamiye'ye hem bu dindar millete büyük bir cinayeti yaptığı vakit muhaliflerinin onun o vaziyeti hoşlarına gittiği görüldü. Halbuki küfre rıza küfür olduğu gibi dalalete, fıska, zulme rıza da fısktır, zulümdür, dalalettir. Bu acip halin sırrını gördüm ki kendilerini millet nazarında ettikleri cinayetlerinden mazur göstermek damarıyla muhaliflerini kendilerinden daha dinsiz, daha cani görmek ve göstermek istiyorlar. İşte bu çeşit dehşetli haksızlıkların neticeleri pek tehlikeli olduğu gibi içtimai ahlakı da zir-ü zeber edip bu vatan ve millete ve hakimiyet-i İslamiye'ye büyük bir suikast hükmündedir. Daha yazacaktım fakat bu üç noktayı esasiyeyi şimdilik dindar hürriyetperverlere beyan etmekle iktifa ediyorum. Said Nursi.